Merhaba gençler. Bugünkü konumuz indüksiyon akımı. Şimdi öncelikle yorum sorularını çözebilmek adına indüksiyon akımı neden oluşur? Bunu düşünebiliyor olmamız lazım. Burada manyetik akı diye bir kavram var. Manyetik akıdaki değişim indüksiyon akımına sebep olur. Mutlaka bunu biliyor olmamız lazım. Ve manyetik akının ne olduğunu da aynı zamanda biliyor olmamız lazım. Birim yüzeyden geçen dik çizgi sayısı bizim için manyetik akı olmuş olacak. Akı kelimesini daha önce de duyduk. Işık akısını duyduk ve şimdi de manyetik akıda duyuyoruz. Akı kelimesinin anlamı bu zaten. Birim yüzeyden geçen dik çizgi sayısı. Yani bir yüzey alanım olacak ve bu yüzeyin içerisinden geçen çizgiler olmuş olacak. Bu çizgiler ışıksa, ışınlarsa bunu ışık akısı olarak öğrenmiştik. 4 pi I demiştik, hatta yarıçapa bağlı değil, optik ünitesinde bundan bahsetmiştik. Şu yüzey alanından geçen dik çizgi sayısına ışık akısı diyorum. Aynı mantıkla buradaki çizgiler manyetik alansa şu yüzey alanından geçen dik çizgi sayısına manyetik akı ismini veriyorum. Bunu mesela tabii dik geçmesi lazım. İşlemlerine bakacağız. İşlemlerinde bunların dik bileşenlerini ayırarak içinden dik geçen çizgileri bulmuş olacağız. Ama şöyle yan duruyorsa burada manyetik akının sıfır olduğunu, yani bunun içerisinden dik çizgi geçmediğini söyleyebilirim. Yani burada benim için önemli olan şey birim yüzeyden geçen dik çizgi sayısı değişiyor mu, değişmiyor mu? Sorunun hikayesinde mutlaka bunu görebiliyor olmam lazım. Bir sürü senaryo olabilir. X, Y, Z eksenlerinde herhangi bir yönde manyetik alan olabilir. Herhangi bir yönde bir içinden geçebileceği bir yüzey alanı olabilir. İşte herhangi bir şekilde hareket ettiriliyor olabilir. Manyetik akının, yani birim yüzeyden geçen dik çizginin değişip değişmediğine bakıyorum. Bunun için yüzey alanı değişiyor olabilir. Yüzey alanı büyüse küçülse oradaki içinden geçen çizgi sayısı değişir. Ya da manyetik alan değişiyor olabilir. İhtimallerim bunlar. Mesela sağ tarafa doğru düzgün bir manyetik alan var. Şöyle de bir şeyim var. Bunu döndürdüğüm zaman, omega açısal hızıyla döndürdüğüm zaman bunun içinden geçen dik çizgi sayısının değiştiğini biliyorum ki alternatif akımın başlangıcında bundan bahsediyoruz zaten. Ya da şöyle bir alanda yukarıdan aşağıya doğru düzgün bir manyetik alan olsun. Çarpı şeklinde yukarıdan aşağıya doğru. Ve ben bir tane levha, yani içi boş bir levhayı, tel çerçeveyi daha doğrusu, bunun içerisine böyle soktuğum zaman birim yüzeyden geçen, öncelikle şuradan geçen manyetik alan çizgi sayısı artıyor. Akının değiştiğini görebiliyorum. İçinde hareket ederken manyetik alan sayısı, çizgi sayısı değişmiyor. Hep aynı. Çıkarken de manyetik alan çizgi sayısı, yani manyetik akı diyeceğiz bundan sonra buna. Çizgi sayısı demek istediğimi bilin. Bu da azalıyor. Buna göre yorumlayacağım.
Şimdi genel olarak sadece yorum kısmından bahsettim şu anda. İndüksiyon akımı neden oluşur? İndüksiyon akımı oluşur mu oluşmaz mı? Sadece bu şekilde sorular karşınıza çıkabilir. Matematikte işlemi pek fazla tercih etmiyorlar biliyorsunuz. O yüzden indüksiyon akımı oluşur mu oluşmaz mı? Bu formatta. Onun için ne olması lazımmış? Tekrar söylüyorum. Birim yüzeyden geçen dik çizgi sayısının değişmesi lazımmış. Şimdi indüksiyon akımı oluştu. Tamam, bu sebepten manyetik akı değişiminden oluştu. İndüksiyon akımının yönü hangi yöndedir? Bunun yönünü bize veren kanunun adı Lenz kanunu adıyla da karşımıza çıkabilir belki. Manyetik akıdaki değişim dedik zaten işte. Manyetik alan çizgisi vesaire değişti. Bu birim yüzeyden geçen çizgi sayısı bir şekilde artarsa eğer buna engel olmak isteyecek. Azalırsa da buna destek olmak isteyecek. İndüksiyon akımı bu manyetik alan çizgisine engel ya da destek olmak isteyecek. Yani manyetik akıdaki değişimi her zaman tepki şeklinde olacak diyebilirim. Engel ya da destek olduğu şey manyetik alan şeklinde. Biliyoruz ki akım geçen telin etrafında manyetik alan oluşur. Akımla manyetik alan arasındaki ilişkiyi biliyoruz. Yani ne demek bu? Eğer manyetik alan artarsa o manyetik alana engel olacak yönde manyetik alan oluşturacak demek istediğim şey bu. Şimdi şöyle ayrıntıya bakacak olursam şöyle yapalım. Şimdi hani düz mantık düşünmek açısından bunu bu şekilde söylemek istiyorum. Eğer çarpı olan bir manyetik alan artarsa engel olmak için ne yapacak? Nokta yapacak. Sağ tarafa doğru olan bir manyetik alan artarsa engel olmak için sol tarafa manyetik alan oluşturacak. Yukarı yaparsa aşağı. Yani engel olmaktan kastım bu. Azalırsa da çarpı azalırsa çarpıyla destek olacak. Sağ tarafa doğru manyetik alan azalırsa aynı yönde ona destek olacak diyebilirim. Şimdi destek oluyor vesaire falan ne yapıyor? İndüksiyon akımı oluşturuyor ama akım oluşabilmesi için öncelikle mutlaka bir potansiyel fark olması lazım. Potansiyel farkın olmadığı yerde akım oluşmaz. Potansiyel farkı V harfiyle biliyoruz. Bunu EMK, elektromotor kuvveti de diyebiliriz. Aynı şey. Yani pil demek istiyorum. Bir pil olacak ki bir akım oluşacak. Dolayısıyla indüksiyon akımı diyebilmek için öncelikle indüksiyon elektromotor kuvveti yani indüksiyon pilinden bahsediyor olmam lazım. Formül olarak da zaten az önce anlattığım şeyin formülü olmuş oluyor. Yani birim zamandaki akı, fi akıydı. Birim zamandaki akı değişimi. Başındaki eksi de buradaki Lenz kanunundan kaynaklanıyor. Olaya tepki olduğu anlamına geliyor. Birim zamandaki akı değişimi indüksiyon pili oluşturuyor. Pilin olduğu yerde zaten Ohm kanunundan akım da hesaplanabilir. Şimdi Lenz kanunu biraz daha ayrıntılı inceleyecek olursak mesela en standart örnekler bunlar Lenz kanunu ile ilgili. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru bir düzgün manyetik alan var. Bunu görüyorum. Böyle içeri doğru çarpı şeklinde gördüm.
Ne oluyor? Burada bir çubuk var ve sağ tarafa doğru hareket ediyor. Şimdi alan burası. Şu alandaki manyetik alan çarpı zaten. Çarpı olan manyetik alan ne oluyor? Bu alan büyüdüğü için, alan şöyle genişlediği için oradaki çarpı olan manyetik alan artıyor. Artarsa ne yapacaktı? Engel olmak isteyecekti. Engel olmak için nokta şeklinde bir manyetik alan oluşturması gerekiyor. Ve nokta şeklinde manyetik alan oluşturması demek de baş parmağı dışarı doğru yaptığımda bu şekilde bir indüksiyon akımı geçirmesi demek oluyor. Bakış açım bu. İkinciye bakıyorum. Buradaki hız sol tarafa doğru, yani buradaki alan küçülüyor. Alan küçüldüğü için zaten çarpı olan manyetik alanım ne oluyor? Azalıyor. Azalırsa ne yapıyordu? Destek olmak isteyecek. Destek olmak için onunla aynı yönde manyetik alan oluşturması lazım. Baş parmağımı içeri doğru yaptığım zaman da oluşan indüksiyon akımı saat yönünde diyebilirim. Burada yüzey alanı küçüldü ya da büyüdü. Buna bağlı olarak destek ya da engel olmuş oldu. Şimdi ikincisine bakıyorum. Zaten var olan manyetik alanım dışarı doğru, bunu gördüm. Şu alanda içeri doğru girdikçe o alanda zaten dışarı doğru olan manyetik alanım ne yapıyor? Artıyor. Arttığı zaman ne yapacak? Engel olmak isteyecek. Engel olmak için çarpı yaptı. Çarpı, baş parmağımı içeri doğru çarpı. Bu arada baş parmağımı içeri doğru derken şunu hatırlatıyorum. İçeride çarpı şeklinde bir manyetik alan oluşturmak istiyorsam baş parmak içeri doğru bu yönde şöyle bunun etrafında akım geçmesi gerekiyor. Yani hangi yönde? Bir yönünde akım geçmesi gerekiyor diyebilirim. İkincisine baktım. Bunun içerisindeki manyetik alan çizgi sayısı yani akı değişmiyor. Delta phi dedim. 0, akıdaki değişim 0. Bu durumda burada bir indüksiyon akımı da oluşmuyor diyebilirim. Üçüncüsüne baktığım zaman alandan çıkıyor yavaş yavaş. Oradaki zaten var olan nokta şeklindeki manyetik alan ne yapıyor? Azalıyor. Azalırsa ne yapıyordu? Destek olmak isteyecek. Aynısından yapmak isteyecek bu şeydeki, çerçevedeki indüksiyon akımı. Destek olmak için baş parmağı dışarı doğru verdiğimde hangi yönde? İki yönünde buradan akım geçti diyebilirim. Bu da indüksiyon akımının yönü. Bunlar dediğim gibi standart şekiller. Bunlardan bahsettim. Şunlara bakalım. Bunlar da yine aynı şekilde en çok karşımıza çıkan şekiller. Şimdi buradaki olayımız ne? Önce manyetik alanın yönünü bulmam lazım. Hangi tarafa doğru? Manyetik alanın sebebi ne? Buradaki mıknatıs. Mıknatısın N harfinden manyetik alan çizgilerinin çıktığını biliyorum. Yani şu anda sağ tarafa doğru bir manyetik alan var. Kim sayesinde? Mıknatıs sayesinde. Yani bu şu yüzey alanından, yüzey alanı burası. Şuradaki yüzey alanından sağ tarafa doğru bir manyetik alan geçiyor. Şöyle çizebilirim.
Sağ tarafa doğru bir manyetik alan var ve burada da bir yüzey alanı var. Bobinin yüzey alanı. Bunun içerisinden geçen çizgi sayısını buluyorum. Bulmaya çalıştığım şey bu. Şimdi zaten sağ tarafa doğru olan manyetik alan ne yapıyor? Ne artıyor mu azalıyor mu? Bunu anlamak için de hareket yönüne bakıyorum. Nereye doğru hareket ediyor? Yaklaşıyor. O zaman zaten sağ tarafa doğru olan manyetik alan artıyor. Artarsa ne yapıyordu? Engel olmak isteyecek. Yani bu bobin engel olmak için sol tarafa doğru bir manyetik alan oluşturacak bu engel olmak için. Şimdi sağ el kuralından sol tarafa doğru manyetik alan oluşturmak için hangi yönde akım geçirmesi gerekiyor diye bakıyorum. Baş parmağım solu gösterdiğinde dört parmağım bobinin üstünden dolanıyor. Yani şurada üstten dolanıyor görüyorsunuz. Hangi yönde? İki yönünde bir manyetik alan oluşturması gerekiyor diyebilirim. Bu birincisi. İkincisi N harfi gene burada. Yani N'den çıkacak ya manyetik alan çizgileri böyle N'den çıkıyor gibi. Sağ tarafa doğru bir manyetik alan var. Zaten sağ tarafa doğru bir manyetik alan var. Hareket yönüne bakıyorum, uzaklaşıyor. Sağ tarafa doğru olan manyetik alan azalıyor. O zaman ne yapacak? Azalıyorsa buna destek olmak isteyecek. Yani bu bobin sağ tarafa doğru manyetik alan oluşturacak. Baş parmağımı sağa verdim. Sağ tarafa doğru manyetik alan oluşturabilmesi için dört parmağım altından dolanıyor. Yani bir yönünde manyetik indüksiyon akımı geçirmesi gerekiyor. Sağ tarafa doğru manyetik alan oluşturabilmesi için. Buna bakıyorum. N harfi burada. Sol. Bunun sol tarafa doğru bir manyetik alanı var. Zaten ortamdaki manyetik alan sola doğru ve yaklaşıyor. Yani sol tarafa doğru olan manyetik alan artıyor. Ne yapacak? Buna engel olmak isteyecek. Engel olmak için sağ tarafa doğru bir manyetik alan oluşturacak. Buradaki bobin. Sağ tarafa doğru manyetik alan oluşturabilmesi için baş parmağı sağa verdim. Dört parmak altından dolanıyor. Yani bir yönünde indüksiyon akımı geçiyor. Diğerine geldim. N harfine bakıyorum. Manyetik alan ne tarafa doğru? Sola doğru. Zaten sola doğru bir manyetik alan var. Mıknatıstan dolayı N'den çıkar, S'ye doğru girer demiştik. Böyle etrafına dolandırmamıza gerek yok. N'den çıkıyor. Hareket yönüne bakıyorum. Sola doğru. Yani sola doğru olan manyetik alan azalıyor. Azalırsa ne yapar? Buna destek olmak isteyecek. Destek olmak için sol tarafa doğru bir manyetik alan oluşturmalı. Sol taraf baş parmağı sola verdim. Dört parmağı da etrafından dolandırdığımda ne oldu? İki yönünde indüksiyon akımı geçirmesi gerekti. Şimdi akı ile ilgili soru tarzına bakacak olursam soldan sağa doğru düzgün bir manyetik alan var. Manyetik akıyı bana burada kıyaslamamı istiyor. Manyetik akının formülü B çarpı A'ydı. Yani birim yüzeyden geçen dik manyetik alan çizgisi sayısı. Herhangi bir sayısal bilgi yok. Sadece birbirine kıyaslayacağım. Zaten şunun içerisinden bu yüzeyden geçen manyetik alan çizgisi yok. Buradaki akı 0.
Bunun içerisinden 90 derece, 90 derece hepsi bunun içinden dik bir şekilde geçiyor. Şurada da şunu bir vektör olarak düşünelim. Manyetik alan vektörünü, bunu yapacağız birazdan. Şu vektörü bileşenlerine ayırmam lazım. Bunun hepsi içerisinden dik bir şekilde geçmiyor. Bunun bir bileşeni geçiyor. Yani birazcık daha az bir kısmı geçiyor diyebilirim. O zaman en fazla Y'den geçiyor. Manyetik akı en fazla bunda. Sonra X'ten geçiyor. Sonra da Z'den, Z de zaten 0, yani içinden hiç çizgi geçmiyor diyebilirim. Bu durumda ne oldu cevabım? B şıkkı olmuş oldu. Şimdi devam ediyorum. Hesaplama bana yaptırmak isterse eğer bununla alakalı bu şekilde düşünelim. Şimdi şekildeki 6 metrekare alanı yüzeyi 2 Tesla büyüklüğünde manyetik alan falan filan 37 derece vermiş. Manyetik akının kaç Weber olduğunu soruyor. Öncelikle bir birimleri hatırlayalım. Manyetik akı B çarpı A'ydı. Manyetik alanın birimlerinden bahsederken Weber bölü metrekare demiştik. Çünkü manyetik akının birimi Weber'di. Burası işte Weber bölü metrekare oluyordu. Yani Tesla Weber bölü metrekareye eşitti. Yüzey alanı da metrekare cinsinden almam gerekiyordu. Bazen santimetre falan verdiğinde buna dikkat etmemiz gerekebilecek. Şimdi birim yüzeyden geçen dik çizgi sayısı deyip duruyoruz. Buradaki dik çizgiyi almamız lazım. Burada dik olmayan bir durum var. Manyetik alan ne taraftan? Yukarıdan aşağı doğru. Bunu bir vektör gibi düşünerek bileşenlerini ayırabilirim. Yukarıdan aşağı doğru gelen bir vektörüm var. Bunu bileşenlerini ayırdığımızı düşünelim. Hem aşağı geliyor hem de sağ tarafa doğru gidiyor. İki tane bileşenini ayırdım. 37 dereceyi de görüyorum. Bu kadar. Yapmam gereken işlem bu aslında bir nevi. Yani akıyı hesaplarken B çarpı A çarpı ne diyebilirim? Kosinüs 37. Kosinüs alfa diyoruz genellikle. Sanki bunu böyle bütün halde bir formülmüş gibi söylüyoruz ama duruma göre sinüs de olabilir, kosinüs de olabilir. Kosinüs alfa diyoruz. Yani formül olarak şöyle yazıyoruz. B çarpı A çarpı kosinüs alfa diyoruz ve bu alfa açısı için diyoruz ki her zaman normalle yaptığı açıyı alacaksın. Her zaman normalle yaptığı açıyı alırsan her zaman kosinüsünü aldığında dikleştirebilirsin. Bu aşırı derecede bir ezber. Yani kafan almıyorsa evet bu şekilde de yapabilirsin ama sinüsleri kosinüsleri birbirine ayırarak görüp orada vektör ayırma işlemi de yapabilirsin. Şimdi sayıları yerlerine koyuyorum. B nerede? Manyetik alanın 2 Tesla olduğunu vermiş. Yüzey alanı direkt 6 olduğunu vermiş. Ben şuradaki diki bileşenlerini ayırdım. Bulmaya çalıştığım şey bu. Yani yüzeyden geçen dik. Bu yüzeyin içerisinden geçmiyor. Bunu bulmaya çalıştığım için 37'nin kosinüsünü almıştım. Şuradaki üçgene bakıyorum. Komşusunu aldım. Yani kosinüs 37 diyorum. Bu da 0,8. Buradan işlem yaptığımda 9,6 çıkıyor. Bunu da bu şekilde söyleyebilirim. Bu da tamam.
Devam ediyorum. Şimdi buna baktım. Burada artık ufak ufak akı değişimi yaptırmak istiyor. Akının değişimini bulacağım. Santim olarak vermiş kenar uzunluklarını 0,5 metre, hemen daha okurken bunu söyledim. Manyetik alanı 2 Tesla vermiş. Birinci ve ikinci şekilde duruyor. Birinci halden ikinci hale getirilirse akı değişimi ne kadar olur? Zaten birim zamandaki akı değişimi zamanı da koysa bana buradan indüksiyon EMK'sını sorabilecek. Akı değişimi, akıları birbirinden çıkardım. Artı eksi son ilk yönüne bakmaksızın birbirinden büyükten küçüğü çıkartıyorum. Zaten indüksiyon akımının yönü Lenz kanunuyla bulunuyor. Oradaki artı eksiler bir anlam ifade etmeyecek. Yani büyükten küçüğü çıkarıyorum. Şimdi akıyı bulmam lazımdı. B çarpı A. Bu 1, bu 2, zaten şekil 1, şekil 2 diye söylemiş. Birinci şekle bakacak olursam B çarpı A genel formülüm ve 90 dereceyle kosinüs bir şey dememe gerek yok. Şuradaki A'yı önce bir hesaplayayım. A'sı bu bir kare. Aynen kare şeklinde yazmış. A kare olması lazım. Bunun alanı 0,5 0,5 çarpı 0,5 yani 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 diye diyeyim. 1 bölü 4 bunun yüzey alanı. Bu böyle kalsın. B çarpı A'yı buradan şimdi yapıyorum birincisi için. B'sinin 2 Tesla olduğunu vermiş burada. A'sının da 1 bölü 4 olduğunu buldum. Yani buradan birinci durumdaki akının 1 bölü 2 olduğunu buldum. Bu tamam. Sonra ikinci durumdaki akıyı bulacağım. Birbirinden çıkartacağım. Gene B çarpı A ama orada kosinüs ya da sinüs bir şey olması lazım. Yani bir dik olmayan bir durum var. Bunu gözüm gördü. Şimdi burada ne yapacağım? Bileşenlerin ayırma işlemi yapacağım. Şimdi öncelikle vektörü görüyorum. Böyle bir manyetik alan vektörü var bunun içerisinde. Bunu bir 90 derece bir de paralel olmak üzere iki bileşenine ayırdım. Üçgeni gördüm. Hangisine ihtiyacım var burada? Bu içerisinden geçmiyor. İhtiyacım olan vektör bu. Bunu almam lazım. O zaman benim orada ne yapmam lazım? 37 derecenin nesini? Karşısını almam lazım. Yani benim buraya B çarpı A çarpı sinüs 37 yazmam lazım. Hani diğer ezberlediğiniz haliyle düşünecek olursak bu normal çizgisi zaten. Normal çizgisi 90 derece. Ve zaten şuradaki 53 dereceyi alıp kosinüs 53 yaz diyorduk size. Normalde yaptığı açıyı alırsan her zaman kosinüsünü alabilirsin. Burada 37'yi vermiş. Sinüs 37 alacağız. Fark eden bir şey yok. Sonuçta orada dikleştiriyoruz. Şimdi B'sini yazıyorum 2. A'sı 1 bölü 4. Burada da sinüs 37'yi aldım. 6 bölü 10 diye yazmış olayım. Buradan 2 sadeleştirdim. 3. Şuraya alayım. Bu da 3 bölü 10. Şimdi buradan 0,3 diyesim geldi buna. Diğerine de 5 bölü 10 dedim. 0,5 dedim. Sonra da bunları birbirinden çıkartıyorum. Yani akıdaki değişim delta fi. 0,5'ten 0,3'ü çıkardım. 0,2 akıdaki değişim. Yani bunu şıklarda nasıl vermiş? 2 bölü 10, 1 bölü 5 şeklinde vermiş. Akıdaki değişim buldum ben şimdi. Birim zamandaki akıdaki değişimi bulsam dediğim gibi pilin potansiyel farkını buldum demekte zaten.
Ufak ufak akıyı hesaplatıyorum. Çünkü müfredatta akıyı hesaplamanızı istiyor. Matematiksel işlem yapabiliyor olmanızı istiyor. Şimdi devam ediyorum. Burada bak N harfi burası. Sol tarafa doğru bir manyetik alan var. Ama bu tarafta yok demek değil. Komple sol tarafa doğru bir manyetik alan var. Bu bobinin içinden geçen sol tarafa doğru giden bir manyetik alan var mıknatıs sayesinde. Şimdi yönünden bahsetmeyeceğim ama ne yapıyor? Bu yaklaşıyor. Yani sol tarafa doğru olan manyetik alan artıyor. Ve buradaki bobin ne yapacak? Buna engel olmak için sağ tarafa doğru bir manyetik alan oluşturacak kendi içinde. Tamam, bu kalsın. Ayrıntıya girmiyorum. Şimdi bana bu bobinin oluşturacağı indüksiyon elektromotor kuvvetini sormuş. Yani EMK'yı sormuş. Bunun da formülü neydi? Başındaki eksi zaten şuradaki olaydan dolayıydı. Yani anlamı oydu. Lenz kanunu anlamına geliyordu. Birim zamandaki akı değişimi. Bunu yapmam lazım. Şimdi burada akısı değişmiş. Direkt bana vermiş bu sefer. Az önceki soruda hesaplamıştık. 4 Weber'den 10 Weber'e çıkıyor akısı. Yani akısı 10-4 diye yazayım. Bu kadar değişmiş. Ne kadar sürede? 0,3 saniyede. Bunu da vermiş. 6 bölü 0,3 dedim. Buradan da ne yaptım? Birim zamandaki akı değişimini yani epsilonu yani indüksiyon EMK'sının 20 volt olduğunu hesapladım. Yani ben bunu buna yaklaştırdığım için, yani mıknatısı bobine yaklaştırdığım için bu kadar saniyede bu kadar akısı değişecek şekilde yaklaştırdığım için 20 voltluk bir pil oldu, indüklendi. Ne oldu? V eşittir I çarpı R'den, yani burası epsilon I çarpı R'den, eğer R'yi biliyor olsam indüksiyon akımının değerini de bunu burada yerine koyarak hesaplayabilirdim. Şu anda sadece pilin değerini sorduğu için işlemi yapmıyorum. Buna bakıyorum şimdi. Yönle alakalı. Şimdi düz tel vesaire burada var. Sağ tarafta da bir tane tel halka var. Sabit hızla uzaklaştırılıyor. Öncelikle ortamın manyetik alanı nerede? Bunu bulmam lazım. Ortamdaki manyetik alan, mıknatıs yok. Ortamda manyetik alanı oluşturan ne var? Akım geçen tel var. Düz bir tane tel var. Akım geçen telin etrafında oluşan manyetik alan neydi? 2K I bölü D'ydi. Hesaplama yapmayacağım. Hatırlatma amaçlı yazıyorum. Ve sağ el kuralıyla bulunuyordu. Baş parmak akımın yönüydü. Dört parmak içeri doğru, buradan da dışarı doğru etrafında dolanıyordu. Yani bu demek oluyor ki bu tarafta içeri doğru bir manyetik alan var tel sayesinde. Bu tarafta da dışarı doğru var ama o taraf beni şu anda çok ilgilendirmiyor. Ve şuradaki D uzaklığından anlıyorum ki ben uzaklaştıkça, yani D uzaklığı şurası, D mesafesi, uzaklaştıkça manyetik alanın değeri azalacak. Yani ne demek oluyor? Çarpı olan manyetik alan azalıyor. O zaman ne yapmak isteyecek? Buna destek olmak isteyecek. Destek olmak için çarpı şeklinde manyetik alan oluşturacak. Demek ki bu halka. Halkayı buraya çiziyorum. İçerisinde azalan manyetik alana destek olmak için çarpı manyetik alanı oluşturdu. Dört parmağımı çarpı şeklinde verdiğimde Baş parmağımı çarpı şeklinde verdiğimde dört parmağım dönüş yönünü gösterdi. Yani birinci yönde döndü. Şimdi manyetik akı azaldı. Manyetik akı azaldığı için indüksiyon akımı da buna destek olmak istedi. Destek olmak istediği için bir yönünde akım geçirdi diyebilirim.